Araç sahipleri dikkat! Kış lastiği zorunluluğu başlıyor. 1 Aralık Perşembe günü başlayacak uygulama 4 ay sürecek. 1 Nisan 2024 tarihinde sona erecek. Yük ve yolcu taşımacılığı yapanlar dışındaki hususi araçlar için uygulama zorunlu değil. Ancak can ve mal güvenliğiyle sorunsuz seyahat için kış şartlarında tüm araçlarda kış lastiği kullanılması önem taşıyor. Kış lastiği zorunluluğuna uymayan araçların sürücülerine 2023 yılı için 2568 lira ceza kesilecek. Bu uygulamayla kış şartlarına göre önlemini almayan, kış lastiği olmayan araçların yol kapatması ve insanların mağduriyete uğraması önlenmeye çalışılıyor. Kış lastikleri 7 derecenin altındaki sıcaklıklarda, ıslak, karlı ve çamurlu zeminlerde yaz lastiklerine oranla daha iyi yol tutuşu ve yüksek güvenlik sağlıyor. Zorunlu kış lastiği uygulaması öncesi otolastikçilerde yoğunluk yaşanıyor.